Merhaba sevgili çocuklar, bugünkü konumuz uzunlukları ölçme. Uzunlukları ölçme konusuyla ilgili sorular çözüyoruz. Uzunlukları ölçme konusuyla ilgili konu anlatım videoları öneriler kısmında bulabilirsiniz. İlk sorumuz, iki şehir arası uzaklığı hangi ölçme birimiyle ölçmek daha doğru olur? Uzunlukları standart ölçü birimleriyle ölçüyoruz. Uluslararası uzunluk ölçüsü birimi metredir. Metre kısaca M sembolü ile gösterilir. Şimdi şıklarımızı inceleyelim. A şıkkında milimetre. Milimetre küçük uzunlukları ölçerken kullandığımız bir ölçü birimidir. Milimetre metrenin binde biridir. Milimetreyi küçük uzunlukları ölçerken kullanırız. Mesela 1 metre eşittir 1000 milimetredir. 1000 milimetre. Yine 7 metre eşittir 7000 milimetre. 3000 milimetre eşittir 3 metredir. 5000 milimetre eşittir 5 metredir. Peki milimetre ile neler ölçebiliriz? Milimetre ile mesela bir karıncanın boyunu, bir camın kalınlığını, kağıdın kalınlığını, CD'nin kalınlığını, pirenin boyunu, yine bir uğur böceğinin boyunu milimetre ile ölçebiliriz. O zaman sorumuzda iki şehir arası uzaklığı milimetre ile ölçemeyiz. B şıkkı santimetre. Santimetre ise 1 metre 100 santimetre, yine 100 santimetre eşittir 1 metre. Santimetre kısaca CM harfleriyle gösterilir. Santimetre ile neler ölçeriz? Santimetre ile boyumuzu, eşyaların boyutlarını, ağacı, binayı, kumaşı, evimize alacağımız tülü, perdeyi santimetreye ölçebiliriz. O zaman sorumuzun cevabı santimetrede değil, B şıkkında santimetre vardı. İki şehir arasındaki uzaklığı santimetre ile ölçemeyiz. C şıkkında metre. Metre uzunlukları ölçmede kullandığımız standart ölçü birimidir. 1 metre 100 santimetredir. Metre kısaca M harfiyle gösterilir. D şıkkında kilometre var. Büyük uzunlukları ölçerken kilometre birimini kullanırız. Kilometre metrenin 1000 katıdır. Kısaca KM harfleriyle gösterilir. Doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. İki şehir arasındaki uzaklığı kilometre ile ölçeriz. Kilometre ile iki şehir arasındaki mesafeyi, Türkiye'nin kara sınırını, Marmara Denizi'nin sahilinin uzunluğunu, Boğaziçi Köprüsü'nün uzunluğunu, ülkemizdeki karayollarının veya demiryollarının uzunluğunu kilometre ile ölçeriz. Yani kilometre ile büyük uzunlukları ölçeriz ve kilometre metrenin 1000 katıdır. Kilometre KM harfleriyle gösterilir. 1 kilometre eşittir 1000 metre.
12 kilometre eşittir 12.000 metre. Yine 3 kilometre eşittir 3000 metre. 4000 metre eşittir 4 kilometredir. Kilometre olarak verilen uzunluk ölçüsünü metreye çevirirken 1000 ile çarpıyoruz. Metre cinsinden verilen uzunluk ölçüsünü kilometreye çevirirken 1000'e bölüyoruz. Sınavlarda karşınıza çıkabilecek bir soru. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? A şıkkı 7 kilometre, B şıkkı 7 metre, C şıkkı 700 santimetre, D şıkkı 7000 milimetre. B şıkkı 7 metre, santimetreye çevirelim 700 santimetre. C şıkkı 700 santimetre, onu da metreye çevirelim 7 metre. 7000 milimetre, o da eşittir 7 metre. 7 metreye eşittir. 7 kilometre, 7 kilometreyi metreye çevirirsek eşittir. 1 kilometre 1000 metreydi. 7 kilometre 7000 metredir. Yine 7 metre 700 santimetre, o da eşittir yine 7 metre. Onu da tekrar belirtelim. Burada farklı olan uzunluk ölçüsü A şıkkındaki 7 kilometredir. B, C ve D'deki uzunluk ölçüleri birbirine eşittir. Diğer bir sorumuz aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A şıkkı metrenin binde biri milimetredir. Milimetre metrenin binde biridir. Doğru. B şıkkı metrenin 100 katına kilometre denir. Metrenin 100 katına kilometre denmez. Metrenin 1000 katına kilometre denir. Metrenin 1000 katına kilometre denir. C şıkkı 1 metre 100 santimetredir. Doğru. 1 metre 1000 milimetredir. D şıkkı da doğru. Burada yanlış olan seçenek B şıkkıdır. Metrenin 100 katına kilometre denir. Şıkkı yanlıştır. Yanlış seçeneğimiz B şıkkıdır. Konumuza bir problemle devam edelim. Okul ile ev arası uzaklık 130 metredir. Okuldan eve ve tekrar evden okula giden Ali kaç santimetre yol gitmiştir? Uzunluk ölçüsü metre cinsinden verilmiş. Sonucu santimetre cinsinden buluyoruz. Okul ile ev arası uzaklık 130 metre. Evden okula, okuldan eve giden Ali kaç santimetre yol gitmiştir? Gidiş gelişi buluyoruz. 130 ile 2'yi çarpalım. 130 çarpı 2, 260 metre. Sonucu santimetre cinsinden buluyoruz. 260 metreyi 1 metre 100 santimetre 100 ile çarpıyoruz.
O da eşittir 26.000 santimetre. Ali her gün 26.000 santimetre yol gider. Cevabımız 26.000. 3025 santimetre uzunluğun metre ve santimetre cinsinden yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı 3 metre 25 santim. 3 metre 25 santimin kaç santim olduğunu bulalım. 1 metre 100 santimetre, 3 metre 300 santimetre. 3 ile 100'ü çarparız. 300 santimetre. O da eşittir 325 santimetredir. 3 metre 25 santimetre 325 santimetre. 30 metre 25 santimetre. 30 metre 30 ile 100'ü çarptık. 3000 santimetre. 3000 santimetreye 25 santimetreyi ekledik. O da eşittir 3025 santimetre eder. 302 metre 5 santimetre. 302 ile 100'ü çarpalım. 302, 2 sıfır ekledik. 30.200 santimetre. Buradaki 5 santimetreyi ekliyoruz. O da eşittir 30.205 santimetre eder. 30 metre 250 santimetre. 30 ile 100'ü çarptık. 3000 santimetre. 250'yi ekleyelim. O da eşittir 3250 santimetre eder. Buradaki doğru seçeneğimiz B şıkkı. 3025 santimetre uzunluğun metre ve santimetre cinsinden yazılışı 30 metre 25 santimetredir. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle uzunluk ölçüleriyle ilgili sorular çözdük. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.